Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok ilginç şeyler oldu ve bu videoda sizlere Pi Network'teki paralarımızı neden çekemiyoruz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar çok saçma bir olay oldu. Bildiğiniz gibi Huobi borsası ve XT borsası Pi Network'ü listelediğini duyurdular ve bunun ardından Pi Network'ün resmi Twitter hesabında bizim bundan haberimiz yok gibi bir açıklama geldi. Gerçekten piyasada çok saçma şeyler dönüyor. Şu an gördüğünüz gibi Huobi'de ve XT borsasında Pi Network listeli durumda ama bu sizin kazım yaptığınız programdaki Pi Network değil arkadaşlar. Yani heveslenmeyin. Bende 30.000 adet var, bende 50.000 adet var, zengin olduğum gibi düşüncelere maalesef kapılmayın. Çünkü proje sahipleri böyle bir şeyden haberlerinin olmadığını söylüyorlar ve şöyle bir durum var. Pi Network'ün şu anda bir ağı yok arkadaşlar. Yani çalışan bir ağı yok. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Pi Network'ün resmi Twitter hesabından girip sizler de okuyabilirsiniz. Yani adamların hali hazırda bir ağı yokken bir coin çıkarmaları şu anda imkansız arkadaşlar. Ağı olmayan bir projenin coin ya da token'u piyasaya süremez. Zaten kendi ağımız var vesaire gibi bir söylentileri vardı. Ama şu anda adamlar bir açıklama yaptı ve bizim ağımız hala şu anda kapalı. Yani böyle bir listeleme imkansız dediler. Ama bildiğiniz gibi Huobi ve XT borsası nasıl oluyorsa bunu bir şekilde listeledi arkadaşlar. Ama proje sahiplerinin haberi yok. Peki bundan sonra biz ne yapabiliriz? Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Yani kimse boşu boşuna heveslenmesin ya da paramı çekerim zengin olurum diye düşünmesin. Çünkü bu proje sizin kazım yaptığınız Pi Network'le alakası olmayan bir proje. Peki Huobi borsası ve XT borsası bunu nasıl listeledi ve bunun açıklamasını nasıl yapıyorlar? Şu an bütün sosyal medyada herkes Huobi ve XT'ye mesajlar yağdırıyorlar. Yani bildiğiniz gibi değil, çok kötü şeyler yazıyorlar ama hala Huobi tarafında ve XT tarafında bir açıklama gelmedi. Zaten onlarca arzu olan bir coin'in çıkar çıkmaz şu anda gördüğünüz gibi 43 dolarda, hani ortalama fiyatı 43 dolar. Yani arzının bu kadar yüksek olan bir proje 43 dolar olması çok şaşırtıcı zaten. Dediğim gibi tamamen fake bir listeleme ama Huobi gibi büyük bir borsanın nasıl böyle bir tongaya düştü, nasıl böyle bir tezgaha düştü bunu ben de çözemedim ama araştırıyorum, araştırmalarıma devam ediyorum. Sizlere tek söyleyeceğim şu an Pi Network'lerinizi yani Pi coin'lerinizi çekemezsiniz. Sağdan soldan şöyle yapın, böyle yapın, şöyle çekersiniz falan gibi şeylere itibar etmeyin. Maalesef çekemezsiniz arkadaşlar. Çünkü birbirinden bağımsız projeler. Proje sahibi Huobi'nin kurucusuna mesaj attı ve Huobi'nin kurucusu da ona cevap vermedi. Çünkü verecek bir cevabı yok. Neyi listeledin sen dedi yani. Biz hala listeli değiliz dedi. Ve size bir garip bir şeyden daha bahsedeceğim arkadaşlar. Burada Coin Market Cap'te girdiğiniz zaman Pi Network yazdığınızda şurada web sitesi diyorum. Orijinal web sitesi olarak Pi Network'ün kendi sitesine atıyor ve daha garibini söyleyeyim size arkadaşlar. Download dediğimiz zaman Google Play üzerinde bizleri bildiğiniz sizlerin kazım yaptığı programı indirmeye yönlendiriyor. Yani çok acayip bir durum var ortada. Büyük bir yanlış anlaşılma mı var diyeyim artık ya da arka planda büyük bir soygun mu dönüyor? Bunu bilmiyorum ama böyle projelerden uzak durmanızı tavsiye ederim. Özellikle şu an çıkmış 43 dolarlarda çok kişinin canı yanabilir. Yarın bir gün Huobi buna nasıl bir açıklama yapacak kesinlikle hiçbir fikrim yok. Çünkü adamlar bizim projemiz değil diyor. Bir taraftan Huobi listeliyor. Ellerinde Pi Network de yok. Yani olmayan bir şeyi nasıl listelediler? Nasıl böyle bir hype yaptırıyorlar bilmiyorum. Bu benim şahsi kanaatim. Huobi'nin başına ilerleyen zamanlarda büyük bir sıkıntı, büyük bir dert açabilir. Çünkü şu anda tamamen yani göz göre göre dolandırıcılık da demek istemiyorum bunu ama adamların haberi yok ama adamların projesini listeliyorsun. İşin daha kötü tarafı CoinMarketCap'te bunu yani listelediği şeyi bildiğiniz Pi Network'ün sitesine atıyor ve indir dediğiniz zaman Pi Network'ün yıllarca insanların kullandığı programa yönlendiriyor. Heveslenmeyin arkadaşlar, sevinmeyin. Pi Network çıktığı zaman da zaten böyle 43-50 dolar olmaz falan çok zor arkadaşlar. Bunu sizler de biliyorsunuz. Çünkü ücretsiz kazılan bir proje çıkar çıkmaz 50 dolar olmaz arkadaşlar. Olamaz yani, piyasanın genel mantığına aykırı. Hepimiz sabırsızlıkla bekliyoruz. Bakalım ne açıklama yapacaklar. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açarsanız Pi Network ile alakalı gelişmeleri de sizlerden bahsedeceğim. Lütfen sizlerden ricam kanala abone olmanızdır. Videoya da like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani bu olayın sonu nereye varacak sizce? Yorumlar kısmında konuşalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun.